Hanımefendi, iyi ki geldiniz. Bay Thakur'un ilaçlarını buraya koydum. Sizinkileri de onların yanına.
Gidiyor musun yoksa?
Ayrıca Keşava'da bütün kıyafetleri ütülemesi gerektiğini söyledim. Faturaları da Bayan Ruhuni'ye teslim ettim.
Sana bir şey soruyorum Damini.
Efendim, bir de önemli notların olduğu defterlerin hepsini topladım ve Bay Thakur'un çalışma odasındaki çekmeceye koydum.
Bak bırak şimdi Bay Thakur'u.
Ne yapmam gerektiği konusunda çok düşündüm. En iyisinin bu olduğuna karar verdim. Bizim bu evden ayrılmamız herkesin yararına olacak.
Bu mu en iyi yol? Gitmeniz kimin için iyi olacakmış?
Herkes için. Bizim gitmemiz bu evdeki herkesin yararına olacak.
Bir kızım hiçbir şey söylemeden çekip gitti. Şimdi de diğer kızım ortada bir neden yokken gidecek. Bay Thakur çok kötü durumda Damini. Onun yanında Ichcha'nın yeri çok ayrı. Sakın bizi bu halde bırakıp gitmeyin. Eğer bir hatamız olduysa söyleyin bize. Ama gitmeyin lütfen.
Hayır, hayır, hayır efendim, lütfen. Bu hiç kimsenin hatası değil. Bu sadece kader. Bu yüzden lütfen bizi durdurmaya çalışmayın. Bunu yapmayın efendim. Büyük hanım, sizin ilacınızı da odanıza bıraktım. Hepsi orada. Son olarak da elimdeki ilacı bulmuştum. Onu da masaya bırakıyorum.
Lütfen Damini. Lütfen gitme.
Hanımefendi, ne kadar burada kalırsak kalalım, er ya da geç olacak şey belli. Siz de bunun farkındasınızdır. Kızınızın evlendiği adam bir zamanlar benim kızıma aşıktı efendim. Tüm bu olanların kızınızın evliliğini bozmasını istemiyorum efendim. Bu hayatta benim için yaptıklarınızın karşılığını ödemem mümkün değil. Ama yalvarırım lütfen bizi durdurmayın. Yoksa tüm bu olanlar kızlarımızın hayatını ömür boyu mahvedecek.
Neden canım? Yani şimdi onlar buraya mı gelecekmiş?
Çok mu endişelisin?
Evet.
O zaman git başka yerde mızmızlan. Tamam.
Efendim?
Beni çimdiklesene hadi.
<laughs>
Hadi.
Tamam. <laughs>
Anne. Rüya mı görüyorum ben?
Evet Puşkar. Rüya gibi. Hiç gerçekleşeceğini düşünmediğimiz bir rüya hem de.
Biz artık burada mı kalacağız?
Evet, çok güzel değil mi?
Ama sadece ikimiz için bu kadar büyük bir ev bizim artık zengin olduğumuz anlamına gelmiyor mu anne? Bundan sonra her şey çok güzel olacak. Göreceksin. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım tapu arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım tapu arkasını dönse. <laughs> Burada evimizin önünde bir araba olacak. İşte tam burada da bir bahçemiz olacak. Ayrıca mango ve elmalarımız da olacak. Çok mutluyum. Şu anda çok mutluyum. Çok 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 mutluyum. Burası çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Çok mutlu olacağız.
Biz gidiyoruz hanımefendi. Biliyorum aramızda kan bağı yok ama yine de siz benim ailem gibisiniz. Geriye dönüp baktığımda, buradaki yaşamımı düşündüğümde sanki çok tanıdık bir masal gibi gözümün önünden geçiyor her şey. Kutburu adında bir hanımefendi varmış. Evi için bir hizmetçi tutmuş. Ve zaman geçtikçe bu hizmetçinin kızı ve konağın küçük hanımı arkadaş olmuşlar. Birlikte zaman geçirdikçe hizmetçinin kızı o ailenin çok önemli bir parçası olmuş. Bunların hepsini düşündüğünüzde <laughs> sanki gerçek değilmiş gibi gelmiyor mu size de? Ama bizim için bunlar gerçek oldu. <laughs> Hanımefendi, geçirdiğimiz yıllar boyunca eğer size karşı bir kusurum olduysa lütfen beni affedin. <laughs>
Yeter yeter. Gerek yok. Ayağa kalk.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।